Türk mühendisler koronavirüsle mücadele için yeni bir robot geliştirdi. Adı Cemil. Görevi de insanların girmesinin sakıncalı olduğu ortamlara girip dezenfekte etmek.
Biz Türk mühendisleri olarak Covid on dokuzla mücadele için böyle bir robot ürettik. Sahaya sunduk.
Türkiye Covid on dokuz ile olağanüstü bir mücadele veriyor. İşte gördüğünüz bu robot da bu mücadelenin parçasından biri. Yerli ve milli robotik şirket tarafından Covid on dokuz ile mücadele için üretildi bu robot.
O bir virüs savar.
Normalde bomba imha robotu olarak kullanılan robotumuzu Covid on dokuz ile biyolojik mücadele için bazı teknik özelliklerini değiştirerek dezenfekte robotu ürettik.
Maharetleri saymakla bitmeyen robota sürecin simge isimlerinden biri olan Cemil Taşçıoğlu'nun ismi verildi.
Bu robotun üzerinde beş litrelik bir dezenfekte tankı mevcut. dört adet U L V lamba mevcut. Virüslerin ve mikroorganizmaları etkisiz hale getirmektedir.
Cemil robot hem özel ışınları hem de dezenfekte gücüyle doktorlar tedaviye başlamadan önce ortamdaki bakteri ve virüsleri temizleyecek.
Cemil robotun mahareti çok, üzerinde bulunan beş litrelik dezenfektan tankı ve ultraviyole C ışıklarıyla birlikte ortamda bulunan bütün bakteri ve virüsleri etkisiz hale getiriyor.
İnsanların giremediği noktalara erişip dezenfekte ilaçlama işlemini yerine getirip operasyonu sonlandıracak.
Robot Cemil'in yapabilecekleri bununla sınırlı değil elbette. Hasta odalarına yemek ve ilaç da götürebilecek.
Cemil robot çok rahat merdiven inip çıkabiliyor. Yaklaşık yirmi santim engelleri yan kolları yardımıyla aşabiliyor.